Arkadaşlar merhaba tekrardan. Bir hafta önce tekrar röportaj yapmıştık. Yani bir hafta önce röportajımız olmuştu. Ameliyatın bugün 9. günü. Geçen hafta ben sargıları çıkartmak için Ali Hoca'nın yanına gelmiştim. Sargılar çıkmıştı. Kendimi iyi hissediyordum. Bu hafta gerçekten bomba gibiyim. Hani çok çok iyiyim. Şöyle bir mutlu haber de verdi Ali Hoca bana. Bir hafta sonra, yani ameliyatın bugün 9. günü, 15. gününde spora başlayabileceğimi söyledi. Bu beni daha çok mutlu etti. Geçen haftaki söylediğim röportajda da belirtmiştim. 4 yıldır ben bu jinekomasti belasını çekiyordum. Çok şükür ameliyat oldum, kurtuldum. Hani herkese de tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde korkmasınlar, korkulacak hiçbir şey yokmuş. Hani ben de ilk başta korkarak geldim ama Ali Hoca'dan önce ben 4-5 tane doktor gezdim. Hani onların hiçbirine güvenim olmadı, kanım ısınmadı. Ama Ali Hoca bana çok farklı geldi. Ve kendisini ben Mersin'den izleyerek geldim. Kendisi İstanbul'da. Hani 14-15 saat yol çektim ama gerçekten de değdi. Hani gelecek arkadaşlara da şiddetle tavsiye ediyorum. Değeceğine inanıyorum. Ben hiçbir problem yaşamadım ameliyat sürecimde. Korse hava sıcak olduğundan dolayı biraz bunaltıyor ister istemez insanı. Yaralar iyileşme sürecine geçtiği zaman biraz kaşıntı oluyor. Onun haricinde hiçbir problem yaşamadım. Ben ilk hafta şu şekilde kollarımı açamıyordum. Yani şu an çok iyiyim. Yani spora da başlayabilecek durumdayım. Gayet iyi durumdayım. Söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla bir şey eklemek istemiyorum ama yani bu hastalığınız varsa Ali Hoca'ya gerçekten tavsiye ediyorum. Ben hiç pişman olmadım. Gayet memnunum. Böyle bir sorunum olursa hani olmayacağını umuyorum. Ali Hocam bunun garantisini kesinlikle verdi. Yani tekrar böyle bir sorunum olmuş olsa yine geleceğim yer Ali Hoca'nın yanı. Hani bundan hiçbir zaman şüpheniz olmasın.
Sevgili dostlar, lütfen Esteport kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ihmal etmeyin.